Arkadaşlar, inşaat mühendisliğinin şu anki inşaat sektörünün içinde bulunduğu krize bakarak ölçmek, değerlendirmek son derece yanlış. beş sene sonrasına bakmanız gerekiyor. beş sene içinde kim bilir kaç tane daha kriz gelecek, geçecek. İnşaatın zamanı geçmez. Biz Mars'a gideceksek oraya da inşaat mühendisleri inşa edecekler arkadaşlar. İnşaat mühendisleri sadece TOKİ yapmıyor. Yol yapıyor, baraj yapıyor, su getiriyor, trafiği düzenliyor. Ayrıca mühendis oluyorsun. İnşaat mühendislerinden çok sayıda şirket yöneticisi çıkıyor. Çünkü bir proje yönetiminden anlıyorlar, iki sahada çalışmayı biliyorlar, üç insan yönetmekten anlıyorlar. Dolayısıyla bence bu senenin en iyi tavsiyelerinden bir tanesi temelden gir, düşük puanla gir, inşaata gir.